Merhaba arkadaşlar. D Y K kurs başvurusu ile ilgili problem yaşayan arkadaşlar olmuş. Biz de bu yüzden bir video çekmek istedik. Ee, Google'a D Y K kurs başvurusu yazıyoruz arkadaşlar. Ardından ilk linke tıklıyoruz. Açılan pencereden öğrenci başvurusu kısmına geliyoruz. Daha sonra e-okul başvurusu kısmını tıklayarak arkadaşlar açılan pencereden güvenlik kodunu giriyoruz. Üstteki güvenlik kodunu, ardından T C kimlik numaramızı, daha sonra öğrenci numaramızı, doğum tarihimizi giriyoruz ve en son olarak velimize ait T C kimlik numarasını arkadaşlar girerek sisteme giriş yapıyoruz. Açılan pencereden öğrenci kurs başvurusu yap kısmına geliyoruz. Tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından bu dersleri seçebilmemiz için burada telefon numaramızın ekli olması lazım. Eğer eklemek istiyorsanız mail adresi ekleyebilirsiniz. Bilgilerinizi kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir yanlışlık var mı yok mu diye. Telefon numarasını girdikten sonra arkadaşlar istediğiniz dersleri seçebilirsiniz. Şunları tıklayarak sağ tarafa atar. Silmek isterseniz de şuradan işaretleyebilirsiniz. En fazla altı ders seçebilirsiniz. Ee, seçtikten sonra da kaydet butonuna gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada bilgilendirme, öğrenci bilgisi kaydedildi şeklinde bir ifade gelecektir. Ee, bu şekilde kurs başvurunuzu tamamlayabilirsiniz.